Çak ara lan oradan. Çak lan. Oo, özel dans. Oo, la la la.
Adam da bizi taklit ediyor. E, bilmiyor şimdi aşağıda ona ne yapacağız.
Vallahi gözlüklerimiz ne karizmadır.
Apo yanlış anlama, biz bu işin hakkını veren insanlarız ha. Tamam.
Değil.
Daltonlardan bana haber geldi.
Win alamasak da. Oo.
Sen duydun Can Dalton ne dedi?
Ne dedi? Ne dedi?
Dedi gidin Livi'ye söyleyin, emaneti olan Livi'yi geri almaya geldik. Öyle dedi.
Aa işte.
Ee, Can.
Oo.
Sonra dedi Apo gece gelsin.
Al sana. Yine aynı yere geldik.
<laughs> Vallahi Apo niye niye?
Ya seni gerçekten tutarım.
Niyeti bozmuş ha. Sana söyleyeyim. Dikkat et koyuna mununa. Oğlum Dalton kimdir Apo?
Bakayım hele.
Bir de öyle diyor sabah bas bas baskın yapıyorlar.
Değil mi? Bakayım ya.
Üf Apo Apo burası.
Bakayım ya. Vallahi billahi burada aşağıda.
İkimize de Victor vermiş şimdi bu oyun.
Victor'lara Vector veriyor. Ne yapalım?
Hadi gel çık buradan çık.
Hele bak aynı yere giriyoruz bir de. Çık hele. Uy ben de çıktım.
Al.
Vallahi billahi.
Kimseni vurdu oğlum oradan?
Aşağıya atlarken yedim.
Yedin. E sen alışmışsın yemeğe.
Eşine finishledim ya.
Sen oha keşke oynasaydı, keşke oynasaydı.
Finish attım ya. Eşine finish attım ondan.
Thank you.
Ondan gaza gelmiş biliyorsun.
Sinirlendi.
Yani sinirlenmiş ha. He. Olo. Vallahi D P bulmuş bak.
Apo silahım yok ki benim.
Haydi. Ya.
Ha buldum buldum.
Allah Allah.
Aha adamı gördüm.
Allah. Lan.
Bitir onu.
Valla birini de ben bayılttım Veysel.
Apo altta biri var ha.
Marked a location.
Aynı orada.
Apo bitti. Üf. Nereden atıyor?
Watch out.
Burada da birini ben bayılttım ha.
O oynayayım. Apo U M P mermisi atsana. Aa ses var.
Aha ses geldi.
Dur. Aha önümde sanki. Ha gitti bizim sabahtan sıktığımız yere gitti. Kılıcım var Apo.
Yo, normal bıçağım var.
Al benim ya. Hayfa tam. Ben sana.
Oo.
Hele kalk kalk. Apo bloklama. Hadi inşallah girdi girse içeri yok.
Tamam şimdi de bombalarız ha.
Bom.
Hadi.
Patladı ya.
İyi de haydi bakalım. Allah Allah Allah. Brem sen çekil hele.
Apo Apo kalk. Kalk.
Bak nasıl. Molotofu nasıl içeri attı.
Gel oğlum burada baygın var. Üf kalabalıktı.
Oo, ne doluydur orası. Ben de bayılttım bir kişi.
Apo. Üst katta baydım ben birini ya.
Ben de bayılttım bir kişi.
Çatıda baydım.
Ben de bayılttım.
Oynayalım.
Ben de bayılttım üst katta.
Adam molotof attı lan.
Oo, oraya molotof attılar.
Ha yandı. Yanıyor aşağı kaçtı.
Valla.
Kur'an.
Oo, Bremen yirmi beş tane şeyim kalmış. yirmi iki tane D P mermim.
Bak gördün aşağıdadırlar.
Atıyor diye orada vur.
He.
Ya.
Ha adam atladı.
Aa.
İnşallah biri de atlar üstümüze.
Adam atladı.
Aha.
Ne güzel olur değil mi?
He.
<laughs> Ha çatıda gitti, çatıdaki eşini tutma.
Nerede?
Üf hepsi çıktı oraya.
Aha ha gördüm.
Apo pompalımız olsaydı hoştu ya.
Hadi gösterme sen. Ha valla. Ama D P de iyiydi. <clears throat> Ama sende yok işte.
Aha. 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 Gösterme he. Valla baydi.
Ooo baydi.
Aa bomba çekti.
Bana vurdu evet.
Dur hele.
Oo.
Sis mi diyor?
Uzatmıyorlar.
Ey aptal çocuk bombayı kendine attı. Beyinsiz oğlu beyinsiz.
Maçı izliyoruz ha resmen hele bak.
Hadi bakalım kim kime sıkacak. Aa molotof attı kendine, senin beynini. <laughs> Abi o ne kadar aptal bir oyuncu.
Adamlar çıldırmış olmalı.
Ne? Aa, atladı.
Aha.
Atladı aşağı.
Atladı aşağı adam.
He he.
Uuu rushlıyor.
Valla baydi.
Ala ah ah attı. Ah attı gitti.
E, aa.
Diğeri de atlıyor.
Üf. Apo bay onu.
Ola diğeri de atlıyor.
Apo bay onu. Birini arkadan bay.
Ah.
Helal. Çek çek.
Sen yeter ki iste. Aa.
Apo oynayalım.
O bir tane hiç tutmamalılar ha, canım yok.
Kitim var.
Can yok, silah yok, yok, hiçbir şeyim yok. Sargı yok sargı.
Al al sargı da var. Ananı s**eyim.
O nasıl yemiyor bu çakal mermi? Ana ne bacını o nedir?
Dedim zaten geldi ya ağzıma. Dur hele.
Gel gel buraya koşak loot yapak loot loot gel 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 beni takip et. Koş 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 loot yok.
Senin ananı s- Aa! Uf!
Oo keleş.
Pompalı ver, pompalı ver oyun.
Keleş alıyor.
Ben de M yedi alıyorum amına.
Aldatıyor.
altı kişi var, o dört kişi kaldı ya önümüzde. Allah bizi tecavüz.
Oo yelek.
Aa!
Ay ay. Veysel sargı yok mu?
Var.
Aha.
Al.
Oo.
Üf. Apo bu çok sinirlenmiş. Niye?
Oo eşini vurdum ya.
Bitirdin.
Orada yok.
E niye bu kadar sin...
Bitirmemişiz böyle. İyi ki bitirmedik la. Demek bitirsek vallahi fermanı götürecek bizi.
He, ne, ne. Apo bomba yok. Hele dur kalk kalk.
Vay. Ha. Ay ay ay. Allahu Ekber. Oğlum lan niye o kadar sinirlidir?
Apo.
Sakin olsanıza lan.
Sen orada kal. Sen orada kal. Ya ve. Kaç kişidirler? Çek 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 çek.
Tam biri baygın. Çekemiyorum, sorun orada.
Senin amına. Aa ma Mazanege. E bu kızlar oynamıyorlar da.
Terbiyesizler.
Aha.
Otodan.
Ananı satayım. Üf.
Ay anani. Kaç abi kaç kaç.
Çık çık gir içeri.
Oo.
Kitim var.
Arka arka. Arka otur değil mi?
Ne bileyim.
Sar
Aa ben niye çıktım?
Bir iki tane sargı var. Ay.
Yok. Allah oynadı.
Aha adam atladı üstümüze atladı ya Allah.
Ay klonlama yapmış pezevenk.
Ya be.
Çakal.
Aha üstümüzdedir ha.
Uf. Abi bana nasıl vurdu üstten? Bunlar sapık gibi bir şeydir abi. Bize tecavüz edecekler.
Hadi gelselerse haber ver ha.
Vallahi göremiyorum ki tam. Geldi geldi. Aa. Oha.
Apo iki baygın.
Be.
Yumruk atıyorlar.
Yemin et. Gel oğlum.
Ya ya ilk baştaki bana çok hasar verdi ya.
Nereye gidiyorsun?
Yoksa vallahi vuramazdı. Apo buraya atla, hepsini vuracağız. O binaya atla, tamam. İşaret atmış.
Aynı bina. Alan dışıdır abi orası.
Ya kuzeyde alan dışıdır ha. E sen oraya atladın, şimdi arkadan mermi yiyeceğiz.
Ya.
Aha adam önündedir, vursana.
Bot robot. Bırak git.
Orospu çocuğuyla bize sıktıracaksın bize ya.
Abi niye öyle?
Apo sana ne vermiş?
U M P.
Anasını s**eyim, bana ne vermiş sence?
Git aşağıdan silah al.
Aha arka da var. Hadi ya, bunlar inmediler. Ne yapıyorlar oğlum içeride?
Az önce biri alana düştü ya.
İnşallah alan ölürler. Aha.
Aha aha aha. İşte işte işte.
Ha dur dur dur. E dur senin amına koyayım, dur. Apo ağaç ağaç.
Vallahi birini finishledim. Yedi biraz. Abi gel aşağıdaki silahı al.
Nerede aşağıda?
Git al aşağıdaki silahı ya. Bu silah
Marked an enemy's death crate.
Ha?
M yedi vardı onda.
Dur dur. Botta.
He he çabuk geliyor ha.
Oğlum bu bot değil lan. Alan geliyor. Apo üstte üstte Apo üstte.
Bize yumruk atanın kaderi yumruktur.
Üstte onu, onu yumrukla. Üstte de biri var, alan dışıdır, bırak.
Vallahi yumruklamışım o.
Üstte adam var. Ananı satayım.
Aa ağa ağa atladı buraya. Kaç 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 kaç.
Help!
Aa. Bekle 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 acele etme, alan dışıdır zaten.
Kal alan dışı. Hadi.
Bomba çekme. Bomba çekse direkt kaç oraya. Buraya kaç kurtuluruz.
Watch out!
Aha.